Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Bugün 16 Şubat 2025. Günlerden pazar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konum genel olarak sohbet olacak. Öyle belirgin bir konum yok. Aslında dış politika, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri gündem olacak arkadaşlar. Fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Münih Konferansı'na Amerika Birleşik Devletleri'nin başkan yardımcısı katılmış ve salon adeta buz kesmiş. 20 dakika konuşmuş. 20 dakikada o konferansa katılan generallerinden tutun bütün politikacılar, liderleri sınıfta bir suç işlemiş öğrenciler gibi sessiz kalmışlar arkadaşlar. Bu durumda ne yapılır? Bizler ne yapılır? Ne yaparız? Ne yapmalıyız? Çekirdek çıtlatabiliriz, popcorn yiyebiliriz. Biz Türk'üz, portakal soyup onu da yiyebiliriz. Türkçesi bunun nedir? Zevkimize bakarız, zevkle izleriz. Çünkü şu Avrupa Birliği, şu Batı, şu küreselciler bize, biz Türklere çok çektirdiler. Osmanlı'yı parçaladılar bunlar. Şimdi bizi parçalamaya çalıştılar. Bizlerin onurlarını, gururlarını ayaklar altına aldılar. Bu 50 yıl, 60 yıl boyunca, belki daha fazla. Yani İsmet İnönü'nün şu 1949 yılında imzaladığı eğitim anlaşmasıyla beraber, bu Marshall yardımlarının başlamasıyla beraber süreç başladı ve içimizden satın aldıkları insanlar, gazeteci kılıklı insanlar, yazar kılıklı insanlar, bakın hiçbiri burada değiller arkadaşlar. Hiçbiri Türkiye'de yaşamıyor. Sanatçı diye yukarılara çıkardıkları kişiler. Kimi İngiltere'de, kimi Almanya'da kaçtılar gittiler. Kimi işte babalarının kucağına gittiler arkadaşlar. Türk görünümlü ama babası Türk olmayanlar da bunlar. Hepsini biliyorsunuz. Bu finans kaynaklarını Trump açıklamaya başladı. Kimlere ve hangi kurumlara finans edildiğini, finans ettiklerini küreselcilerin açıklamaya başladı. Ve bunlar hop oturup hop kalkıyorlar. Türkiye'de de var birçok gazeteci biliyorsunuz. Hala daha son bir umutla seslerini çıkarmaya çalışanlar var. Ben öyle görüyorum. O kişileri tahmin ediyorum ama tabii ki suçlayıcı tavır içine giremeyiz. Hiçbir kanıtım yok ama hepiniz onların kimler olabileceğini tahmin ediyorsunuzdur. Bilim adamlarını finans etmişler bilim adına, onların ağzından istediklerini konuşturtmuşlar ve konuşanlar da var, şaklabanlar da var. Hepiniz de görüyorsunuz. Hiç dalıyla alakası olmayan konulara dalanlar olursa şüphelenin yani. Onu demeye çalışıyorum ama ben zevkle Avrupa Birliği'nin durumunu o Trump çok güzel söylemiş veya Trump'ın başkan yardımcısı bilmiyorum. Şimdi yanlış kaynak vermek istemem ama kaynak söyleyen yani Trump'ın ekibinden birisi veya Trump olduğundan eminim. Demiş ki Avrupa Birliği'nin içinde Sovyet komitesi oturuyor demiş. Sovyet komitesi gibi adamlar oturuyor demiş. Mealen söylüyorum arkadaşlar. Asıl tehlike sizsiniz, ne Rusya ne Çin demiş. Sizin asıl tehlike kendinizsiniz demiş. Gerçekten bunlar beni mutlu ediyor. Elbette Trump güvenilecek birisi değil ama bizim söyleyemediklerimizi, yıllardır söyleyemediklerimizi Trump söylediği için hoşuma gidiyor. Yiyin birbirinizi diyorum. Avrupa yalnız kaldı. Sırtından hançerlendi ve hakikaten çok güzel söylemiş. Sadece değerlerle ve bir bayrakla ulus olunmuyor demiş, devlet olunmuyor demiş. Hani nerede sizin askerin? Pamuk eller cebe, bu NATO'ya üyeseniz bunu para vereceksiniz demiş. %2,5'tan %5'e çıkarmayı teklif etmiş. %2,5'u dahi bu gayri safi gelirlerinden savunmaya ayıramayan ülkeler var. Bizim sayemizde refaha, rahata ulaştınız demiş. Artık biz yokuz. Başınızın çaresine bakın deyince paniklediler Avrupa Birliği. Şimdi Türkiye'ye yanaşmaya başladılar. Çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Bugünkü hükümet yolları yaparken Finlandiya'da bunlar muhtemelen istihbaratın adamıydı veya finans ettikleri kişilerdi. Gazete yorumlarına yazmıştı birisi. Erdoğan yolları yapıyor çünkü tank yürütmek istiyor o yollarda, ondan yapıyor demişti arkadaşlar. Gerçekten her şeyi denediler. Yurt içinde, yurt dışında. Ellerinde ne fırsat varsa satın aldıkları parayla satın aldıkları, maalesef paranın satın alamayacağı şey yoktur diyoruz. Her şeyi satın alamaz diyoruz ama maalesef çok şeyi satın almışlar. O da onlara yetmiş. Almanya panikte, Fransa panikte. Tek akıllı lider Zelenski, ortak Avrupa bir ordusu kuralım demiş. Diğerleri onun adını dahi zikredemiyorlar daha. Bakalım Avrupa buradan nasıl yırtacak? Başkan yardımcısı Amerika'nın Münih'te kasabaya yeni şerif geldi. Ona göre kendinizi dizayn edin demiş. Allah hoşuma gidiyor. Yaptıkları bilmiyorum, bize dokunmayınca, Avrupa'ya dokundukça ben hoşlanıyorum. Elbette bunların her dediğine katılmıyorum. O ayrı mesele. Filistin konusunda söylediklerine vesaireye hiçbirine katılmıyorum arkadaşlar. Özgürlükleri kısıtlıyorsunuz demiş. Siz İstediğiniz gibi demokrasi, eğer bu kadar zayıfsa demokrasiniz, Romanya'da bakın sağcı birisi kazandı, iptal ettiler seçimi. Rusya'nın parmağı var dediler. Eğer bu kadar demokrasiniz zayıfsa o zaman sizde demokrasi yok demiş. Doğru söylüyor. Kendinizi, iğneyi biraz kendinize batırın diyor. Elbette Rusya eğer öyle bir Avrupa'nın, Romanya'nın artık seçimlere parmağını soktuysa, karıştırdıysa onu tasvip etmiyoruz ama bunu da bir öz eleştiri olarak neden almazlar? Niye almazlar? Çünkü Türkiye yaptıkları gibi, zayıf ülkelere yaptıkları gibi üstten bakarak, küçümseyerek, parmak sallayarak ve parayla her şeyi yaptırabileceklerini sanarak o paranın gücünü, o gücün zehirlenmesi vardı onlarda, hele hele bu bürokratlar dediği gibi. Çünkü Avrupa Birliği seçilmişlerden oluşmuyor arkadaşlar. Brüksel'dekiler hepsi atanmış. Hepiniz de biliyorsunuz, sistem öyle orada. O yüzden Sovyet Komitesi oturuyor demiş. Benzer bir yapının olduğunu söylemiş Trump veya Trump'ın ekibi hangisi olduğunu kimi söyledin tam olarak ben <laughs> hatırlamıyorum. O yüzden bu şekilde diyorum arkadaşlar. AB şaşkın arkadaşlar. AB artık bize verdiği ilaçları, bize yazdığı reçeteleri, bize içirdiği acı ilaçları kendisi içmeye başladı. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Dört köşe oluyorum bunları izlerken. Yeni tehdit, yeni düşman Avrupa, Amerika'nın yeni düşmanı Avrupa. Bundan önceki düşman biliyorsunuz İslami terör diye uydurmuşlardı, yaratmışlardı öyle bir şey. Önce Sovyetler Birliği'ydi. Şimdi yeni tehdit Ne Rusya ne Çin arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri yani balık, büyük balık yiyebileceği, yutabileceği balığın peşine koşar. Yutamayacağı balığın peşine koşmaz. Ve nitekim Trump da Amerika'da öyle yapıyor. Avrupa tam dişine göre onu güzel bir akşam yemeği olarak yiyecek, yemeği düşünüyor diye ben düşünmekteyim. Bazıları diyor ki Hitler de seçimle geldi, işte böyle yaptı. Korkutma edebiyatı bunlar. Sizler demokrasinizi, sisteminizi düzgün kurarsanız, emniyet siboplarıyla donatırsanız bu kişiler, bu düşünceler, ideolojiler her istediğini yapamaz. Korkutmayın halkı. Hep korkutma edebiyatıyla işte bak şu düşünce sizi şöyle yapar, bu düşünce sizi böyle yapar. Hep biz iktidarda kalırsak biz tehlikeli değiliz, biz demokrasinin tam göbeğiyiz. Tam göbeğiz. O anlama mı geliyor? Yemiyorlar artık bunları. Elbette haklı da olabilirsiniz bazı şeylerde ama bu şekilde de iktidarda kalınmaz, korkutarak kalınmaz diye düşünüyorum. Bakalım STK'lar hangi STK'ları finanse ettiler medyadan? STK deyince biliyorsunuz partiler de giriyor bunun içine, kişiler de giriyor o STK içinde görev yapan veya bir sorumluluğu olan ya da olmayanlar. Bakalım bu isimler meydana çıkar yavaş yavaş. Onların da foyası çıkar diye düşünüyorum. Hadi hep beraber sırtımıza koltuğu dayayalım, alalım elimize portakalları. Kiminiz çay bardağını alsın, kiminiz çekirdeklerini alsın. Ben portakalımı alayım arkadaşlar. Portakalı soyayım, başucuma koyayım. Avrupa Birliği'nin bu durumuna bakayım diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla sağlıcakla kalın, takipte kalın. Esen kalın, hoşça kalın.